Bulunduğum noktadan sizlere hitap edecektir. Lütfen şu koridoru sizler de istirhamımızı açalım. Evet, değerli gönüldaşlarımız, değerli Erzurumlu hemşehrilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanından bugün bizleri yalnız bırakmayan değerli teşkilat mensuplarımız, kıymetli misafirlerimiz. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan dün akşam Bartın Amasra'da yaşanan acı olaydan dolayı başsağlığı hitabında bulunacaktır. Bu vesileyle bizleri yalnız bırakmayan bütün gönüldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli gönüldaşlarımız, konuşmasını yapmak üzere başsağlığı konuşmasını Erzurum İl Başkanımız Sayın Vahit Bingöl'e sözü devrediyorum. Teşekkür ederim.
Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Sayın Genel Başkanımızı, Yusuf Yüzlü Genel Başkanımızı, Dürüstlük Abidesi Genel Başkanımızı, Liyakat Sahibi Genel Başkanımızı, dünyanın itibar ettiği Genel Başkanımızı, ülkemizin umudu olan Genel Başkanımızı bağrımıza basmak istedik ama yine de bastık. Elim bir olaydan dolayı, Amasra'daki bu maden ocağındaki patlamadan dolayı maalesef mitingimizi iptal ettik. Bir yerlerde acı varken bizim burada miting düzenlememiz yanlış olurdu. Sayın Genel Başkanımızın ve Genel Başkan Yardımcılarımızın takdirleriyle teşkilatlarımızın da bilgileri dahilinde biz mitingimizi iptal ettik. Şunu gördüm ki Sayın Genel Başkanıma ve DEVA Partisi'ne çok ciddi bir teveccüh var. İnşallah bunu ileri bir tarihte egale edeceğiz. Ben bu vesileyle değerli hemşerilerim başta siz olmak üzere hepinize uzak ve yakın yerlerden gelen bütün arkadaşlarıma, teşkilatlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Genel Başkan yardımcılarımıza, teşkilattaki bulunan bütün mevcut kurucu üyelerimize, merkez karar üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Genel Başkanıma ve değerli eşleri Zeynep Hanımefendi'ye de teşriflerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hepinizden Allah razı olsun. Bu gelişin inşallah hayırlı bir gidiş olur diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, değerli hemşehrilerimiz, kıymetli gönüldaşlarımız, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri takip eden değerli vatandaşlarımız, başsağlığı hitabını yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ı kürsüye davet ediyorum.
DEVA Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, değerli Erzurum İl Başkanımız, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, Erzurum'un uzak ilçelerinden bugün mitingimiz vesilesiyle buraya gelen, bizlerle beraber olan çok değerli arkadaşlarımız, değerli Erzurum, Erzurumlu hemşehrilerimiz, değerli konuklarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın, meslek örgütlerimizin değerli temsilcileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve büyük bir acının ortasındayız şu anda. Bu acının ateşiyle de hep beraber yanıyoruz doğrusu. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Dün akşam ateş Amasra'ya düştü. Bugüne kadar, şu ana kadar açıklanan kırk madenci kardeşimizi kaybettik. Sayı belki artabilir, artmamasını ümit ediyoruz. Ama ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Tabii sayılar bahsedince belki anlamını yitiriyor gibi. Sadece bir sayıdan bahsediyoruz ama şu ana kadar ismi açıklanan arkadaşlarımızın, hayatını kaybeden madenci kardeşlerimizin şöyle ben ismini bir anayım. Arkasından da e, hepsinin ruhu için bir Fatiha okuyacağız. Tabii bunlar ismi açıklananlar, toplam kırk kişi var ama yirmi yedi yirmi sekiz tanesinin şu ana kadar ismi resmen açıklandı. Onları bir okuyayım. Çünkü hepsi can, hepsinin eşi var, çocuğu var, yakınları var. Hepsi kardeşimiz, hepsi vatandaşımız, hepsi insan. Ali Doğru, Aziz Köse, Berkay Pınarcıoğlu, Emrah Kaval, Enes Aydın, Ercan Akdeniz, Fikret Kansız, Gökhan Mercan, Murat Ergin, Rahman Özçelik, Ramazan Özer, Selçuk Ayvaz, Serkan Nakaş, Şuayb Okul, Yener Saygın, Mehmet Kara, Rasim Bulut, Sabri Akdere, Murat Öztan, Serhat Kahraman, Suat Demirkıran, Yasin Çelik, Gürdal Serenli, Burhan Altun, Emrah Kaya, Rıdvan Ayyıldız ve ismi henüz açıklanmayan tüm madencilerimiz için hep beraber Fatiha okuyalım, ruhları şad olsun.
Allah rahmet eylesin. Allah yakınlarına sabır versin. Yaralılarımız var. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz buradan, Erzurum'dan. Bugün e, gerçekten Erzurum'da e, çok güzel bir hazırlık vardı. İl Başkanımız Vahit Bey sağ olsun, tüm ilçe başkanlarımızla beraber Erzurum'da büyük bir etkinlik, güzel bir miting hazırlığını yapmıştı. Ancak Amasra'da acı büyükken bizim burada farklı bir etkinliği yapmamızın doğru olmayacağına bu sabah itibariyle karar verdik. Zaten ilk vefat haberlerini de dün akşam biz Erzurum'a uçağımız indikten sonra almaya başladık ilk vefat haberlerini. Sabahleyin arkadaşlarımızla şöyle bir hızlı istişare yaptık. Dedik bizim mitingimizi iptal edelim. Ama il başkanlığımıza da ben bir teşekkür ziyareti için gelmek istedim. Çünkü arkadaşlarımız çok büyük hazırlık yaptılar. Haftalardır e, emek harcadılar. Bir teşekkür ziyareti için biraz sonra il başkanlığımıza da şöyle bir ziyaret edeceğim. Arkadaşlarımızla bir e, kısa bir sohbet edeceğiz. E, arkasından da planladığımız gibi Ankara'ya e, intikal edeceğiz. Şu anda arama kurtarma çalışmaları çok yoğun olduğu için hemen taze taze e, değil de yarın kısmet olursa duruma da bakacağız, sahadaki duruma. İnşallah heyetimizle beraber ben de yarın Amasra'ya intikal edeceğim. Zaten şu anda bizim Zonguldak İl Başkanımız, Bartın İl Başkanımız, tüm ilçe başkanlarımız, Batı Karadeniz'deki bütün teşkilatımız şu anda Amasra'da olay yerinde. Ee, dün akşam ben zaten ilk haberi il başkanımızdan aldım, sağ olsun aradı. Ee, haber verdi böyle bir şey var, biz de hemen intikal ediyoruz oraya diye. Tabii o zaman bilmiyorduk, sayıları bilmiyorduk, durumu bilmiyorduk. Daha sonra durum netleştikçe, ortaya çıktıkça maalesef acının çok çok büyük olduğunu anladık. Allah beterinden saklasın. Allah bir daha böyle büyük acılar bu millete göstermesin. Tabii bugün hani tedbirleri niye oldu, nasıl oldu falan, bunlar bugün konuşma günü değil. Bugün acıyı paylaşma günü. Onun için e, kalbimiz Amasra'da. Hayatını kaybedenlerle ve hayatını kaybedenlerin aileleriyle, yakınlarıyla beraber kalbimiz. Ben tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız milletçe, tüm millet olarak sağ olsun diyorum. Erzurum'un e, yiğit insanlarına, bu Dadaşlar diyarına, Erzurum'un cesur insanlarına, bu dostluk diyarına da bu vesileyle sizlerin aracılığıyla selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tüm teşkilat mensuplarımıza, bu bizlerle beraber olan tüm hemşehrilerimize de ailelerine, dostlarına gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletmelerini özellikle e, rica ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bugün böyle alkışsız, tezahüratsız, sessiz bir şekilde acıyı paylaşalım. Uzaklardan gelen, uzak köylerden gelen arkadaşlarımıza da hayırlı yolculuklar diyorum. Sağ salim e, ilçelerine, köylerine ulaşmalarını temenni ediyorum. E, Allah yardımcınız olsun, Allah kolaylık versin. Tekrar milletçe başınız sağ olsun diyorum. Sağ olun.
Geliyorum, geliyorum.